Çelik Kapı Tamiri nokta com nokta tr'den herkese merhabalar. Yine özel bir kapı, yine biz, yine Diara yüksek güvenlikli özel bir kapımızla birlikteyiz. Diara, Dortek, Sur, Kale, Star Çelik Kapı. Bunlar diğer piyasadaki çelik kapılardan farklı çelik kapılar. Hem kalite olarak, hem güvenlik olarak, hem de teknik parçaları anlamında özel kapılar. O yüzden bu tür kapılarda bir işlem olduğu zaman bu kapıların dilinden anlayan bir ustanın müdahale etmesi lazım. Evet, yine böyle bir kapımızla birlikteyiz ve işlemimiz zorlu bir işlem. Ne yapacağız? Evimize tadilat yapılmış. Tolga Ustam biraz yaklaş. Şurada eski fayanslarımız var. Ee, ustalarımız o fayansı kırmış. Şimdi yeni fayans döşüyorlar evimize. Fayans döşendiği zaman tabii haliyle ne kadar eski fayans kırılırsa kırılsın altında bir harç, üstüne de yeni harç yapılacağı için yeni fayanslarımız biraz yükseliyor. Zemin yükseldiği zaman da şimdi gördüğümüz gibi şöyle kapımız artık sürtmeye, kapanmamaya başlıyor. Çünkü mesafesi yetmiyor. E ne oluyor böyle zamanda? Böyle bir durumda da biz devreye giriyoruz. Kapımızı yeni fayans yüksekliğimize göre ayarlıyoruz. Ya zeminden yükseltiyoruz. Eğer payımız varsa, kurtarıyorsa önceki tercihimiz fayanstan yükseğe almak oluyor. Ya da ailemizin de şöyle bir ricası olabiliyor. Ümit Ustam, biz kapıyı rahatça kullanmak istiyoruz. Yani kilim de atabiliriz. O yüzden bizi kapıyı fayans ölçüsünde baz alarak alttan kes ama çok önemli, dışarıdan bakıldığı zaman orijinalliği bozulmasın, kapının görüntüsü bozulmasın. En önemlisi de bu kapımız araba gibi düşünürsek bu arabaların Ferrari'si. En iyilerinden bir tanesi. Zaten kendisi de İtalyan markası. E, Ferrari olunca ne oluyor? Bunun göbeği, motoru bir araba parası. Merkezi kilidi bir araba parası. Aynı şekilde göbeği bir standart çelik kapı fiyatı. Merkezi kilidi standart bir çelik kapı fiyatı olabiliyor piyasadaki kapılar kadar kıymetli. Bu yüzden estetik görüntüden daha önemli bu kapının parçalarının, teknik parçalarının zarar görmemesi lazım. O yüzden bu işten anlayan bir ustanın çalışması lazım. Bakalım Tolga Ustam'la beraber kapımızın orijinal görüntüsünü bozmadan, şöyle bir gösterelim Tolga Ustam öncesini. Orijinal görüntüsünü bozmadan, daha da önemlisi kapının teknik parçalarına, en önemlisi merkezi kilidine zarar vermeden kapımızı kesip kısaltıp gönye ayarını yaparak takabilecek miyiz? Kapımız sorunsuz çalışabilecek mi? Vallahi söylerken bile heyecanlandım. Hadi bakalım sonuçlara geçelim. Yapabilecek miyiz?
Bir işlemin daha sonuna geldik. İşlemlerimizi tamamladık. Diğer kapımızı tadilat yapılmış, dekorasyon yapılmış yeni evimize uyumlu hale getirdik. Bakalım olmuş mu? Kapımızın hem orijinal görüntüsüne hiçbir zarar vermedik hem de çok önemli kilit mekanizmasına ve parçalarına zarar vermedik. Asıl önemli olan, asıl zor olan kısım bu. Bunu da sıfır sorunla yapabildik mi? Bir bakalım. Şimdi kapımıza bakıyoruz. Önce az önce gördüğünüz gibi fayansımıza sürtüyordu. Yarım milim bir fark vardı. Bir yarım milim daha ekledik. Rahatça ilerleyen aşamalarda ufak düşmelere karşı ve e, kilim gibi ufak şeyler serebilmek için. Bakıyoruz, fayansımız yine burada. Fayansımızın üstünden kapımız kolayca açılıyor, kapanıyor. Kapımızın menteşelerinde en ufak bir problem yok. Ve kapatıyoruz. Bakalım o güzel tık sesini duyabilecek miyiz? İşte bizi en mutlu eden ses bu. Tık, sorunsuz kapanan bir kapı. Bir testimiz daha var. Elimizde bir poşet var. Tek el iki parmakla kapımızı kilitleyebiliyor muyuz? Diğer kapılar biraz normalden sert olur mekanizmaları. Çünkü özel bir kilit mekanizması var. Bakalım kilitlendi. Bir tur daha kilitledik. Bravo. Kapımız sorunsuz bir şekilde açılıyor. Bakalım. Tık. Kapımız sorunsuz bir şekilde açıldı. Efendim. Eğer evinizde Diara, Dortek, Multilock, Sur, Kale, Star gibi özel bir çelik kapı varsa ve bu çelik kapının bir problemi varsa, menteşeleri olabilir, kilit mekanizması olabilir, tadilat nedeniyle alttan kısaltma işlemi olabilir ya da daha önce hiç görülmemiş bir problem de olabilir. Kapı ne olursa olsun, arıza ne olursa olsun, eğer o arızayı doğru ustaya yaptırmak istiyorsanız ve o sorunu sıfır problemle çözmek istiyorsanız doğru adrestesiniz. Peki doğru adres neresi? Aşağıda. Aşağıdaki numaradan ve aşağıdaki web adresinden haftanın yedi günü bize ulaşabilirsiniz. Çelik Kapı Tamiri nokta com nokta tr güvenli günler diler.